Subi Garaj'dan herkese tekrardan merhabalar. 2025 model Toyota C-HR aracımızla birlikteyiz. Biliyorsunuz bu araçlar yeni çıktı ve Türkiye'deki yeni ÖTV engelli muafiyet kanununa göre de alınabilecek işte fiyat sınırında ve hani diğer araçlar içerisinde hem yeni çıkmış olması, 10 yıl satılamayacak olması dolayısıyla hızlı kasa değiştirmemesi açısından mantıklı olan bir şekilde. Araçlardan biri olduğu için çok talep gören bir araç. Çok fazla satılıyor. Biz de çok fazla yapıyoruz. O yüzden bir video çekeyim. Ne yaptığımızı, Toyota C-HR'a neler yapabiliriz bunu görün istedim. Haliyle genel Japon markalarında bulunan yalıtım problemleri bu araçta aynı hızla devam ediyor. Üzerine bir de bu araç Corolla gibi C segmenti bile değil, B segmenti bir araç olduğu için açıkçası malzeme kalitesi ve yalıtımı Corolla'dan daha zayıf. Kapı sacları olsun, taban olsun, halının altı olsun inanılmaz ince ve gelen sesler gerçekten hiç iç açıcı değil dokunduğunuzda. Biz bu araçları ne yapıyoruz? Kesinlikle ve kesinlikle komple yalıtım öneriyoruz. Cam tavan varsa işte cam tavan hariç bir yalıtım. Yani yalıtımdan sonra bile bugüne kadar sacı en az ağırlaştığını fark ettiğimiz araç bu olabilir. Yine iyi, hiç fena değil. Ama bu kadar yalıtıma ihtiyacı var. Hatta bir önceki C-HR'ın sahibi aracımı hortumla suyla yıkarken çıkan suyun çarpma sesinden rahatsız oldum deyip getirmişti. Bu da aklınıza bulunsun. Aracı alıyorsunuz, bize getiriyorsunuz. Komple yalıtımını yapıyoruz. Bu aracın işte hiçbir dezavantajı kalmıyor yalıtım konusunda. Bir de aracın ses sisteminden bahsedeyim size. Bu araçlarda şöyle bir durumumuz var. Aslında avantajlı bir durum içerisindeyiz. Aracın tweeter'ları şu bölgede. Çok güzel bir nokta, çok güzel bir yer değil. Ancak büyük olduğu için oraya isterseniz Bewith'in L50 bu araçta olduğu gibi, isterseniz de L88 hoparlörlerimizi buraya sığdırabiliyoruz. Ve haliyle daha büyük tweeter'lar sahneyi daha yukarı çekip daha fazla frekans wide range aralıkta çalabildiği için ve bu şekilde o geleneksel 1 inç tweeter'lara göre çok daha verimli, sahnenin çok daha yukarıda olduğu bir sistem yapmış oluyoruz. Öyle bir avantajınız var. Bir center yerimiz mevcut. Oraya çok fazla center hoparlör sığmıyor ama bizdeki ürünler yine aynı şekilde sığabiliyor. Kapılarımız normal 16 santim. Bu araçta işte Bewith'in L165 hoparlörlerini kullandık. Tweeter olarak da L50'leri kullandık. Arka kapılara gelecek olursak yeni C-HR'larda arka kapılarda şurada öndeki tweeter'ların birebir aynısından mevcut. Yani 10 santim bile değil, yaklaşık 5-6 santimlik bir hoparlör mevcut. Sadece arkadakilerin canı sıkılmasın diye yapılmış. İstenirse değiştirebiliriz. Subwoofer olarak ise aracın bagajı çok büyük olmadığı, altında stepne için yer olmadığı için bagajı işgal etmemek adına yine 3D yazıcı ile yeteneklerimizi konuşturup subwoofer'ı bu aracın altına yerleştirdik. Aracın koltuğun altı gayet müsait.
Buraya güzelce oturacak şekilde subwoofer'ımızı koyduk. Koltuğumuzda ideal pozisyonu aldığımızda mükemmel bir şekilde hem aracın içerisinde çalması, bagajda çalmasından daha verimli. Her senaryoda daha iyidir demiyorum. Daha verimli. Hem de dediğim gibi bagajınızdan yer kaybetmeden müzikteki eksiklikleri de tamamlamak istiyorsanız güzel bir konum. Arka tarafta ayak mesafesi için merak edenler olursa paspasın bittiği noktadan başlıyor ve herhangi bir sorun yaratmıyor. Şöyle görebilirsiniz. Genel olarak C-HR ile alakalı bu şekildeydi. Bu araçla alakalı özellikle yalıtım konusunda aldıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle bize gelmenizi tavsiye ederim. Çok büyük bir araç olmadığı için de maliyet olarak da düşük oluyor bu arada. Gelip fiyat konuşursanız emin olun yaptırmadan ayrılmazsınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.